Elazığlı genç girişimci Hadin Bulut, dededen kalan tesbihçilik mesleğini büyüterek şimdiye kadar üç atölye açıp on beş kişiye de istihdam sağladı. Elazığ'da yaşayan genç girişimci Hadim Bulut, dede mesleği tesbihçiliği devam ettiriyor. Genç girişimci Bulut, antikacı ve koleksiyonculardan aldığı malzemeleri işleyerek tesbihe dönüştürüyor. beş yaşından beri tesbihle uğraşan ve zamanla babasından devraldığı bu mesleği tek başına devam ettiren Bulut, şimdilerde üç atölyede faaliyet gösteriyor.
Bize bıraktığı güzel bir nadide bir meslek. beş yaşında, ufak yaşında başlamamın bana en büyük faydası şu an her türlü malzemenin ne olduğunu, her türlü analiz edebiliyoruz çok şükür.
Bulut birçok farklı malzemeyi kullanarak farklı tesbihler elde ediyor.
Ee, şöyle güzel objeleri, yani kimsenin tahmin edemeyeceği parçaları kullanmadıkları dönemlerden öyle köşeye attıklarından biz de alıp tespihe çevirdiğimizde muazzam bir görüntü çıktı ortaya. Çinlilerin yaptığı bir malzemedir. yüz sene önce yaptıkları bir malzemedir. Bunun içinden çıkan bir renk alev rengi, şöyle bir tespih çıkıyor ortalama. Pek piyasada yok. Belki ilk defa görenler yüzde doksanı ilk defa görüyordur. Pek piyasada eline bile alan yoktur. Ee, içinden çıkan da tespih şu. Şöyle alev rengi bir tespih çıkıyor. Yıllar sonra da tekrar şu dış görüntüsünü alıyor. Siyahımsı duruyor ama ışık tuttuğunuzda içi alev rengi gözüküyor.
Yaklaşık on beş kişiye istihdam alanı oluşturan ve her türlü malzemeden tesbih üretimi yapan Bulut, Arap ülkeleri başta olmak üzere birçok Avrupa ve Uzak Doğu ülkelerine de sipariş gönderiyor.
Bütün gördüğünüz ürünlerin çoğu bizim imalatımız. Yurt dışına, Fransa'ya da Hollanda'ya gönderiyoruz. Ortalama üç tane atölyemiz var. Her bir atölyede dört beş tane eleman çalışıyor. Dede mesleğimizi şöyle söyleyeyim, e, genç girişimci olarak da diyebilirsiniz. yirmi altı yaşındayım. Ortalama on beş tane personelimiz var, çalışanımız var. Onlarla birlikte el birliğiyle işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Tesbihlerin fiyatı ise kullanılan malzemeye ve ustasına göre değişiyor.
Bir tespihin değeri iki bin, üç bin, dört bin, beş bin yaptırdığınız ustaya da bağlı. Piyasa çok usta var.